Merhaba arkadaşlar, sizlere vücuttaki sistemlerden bahsedeceğim. Burası kastır. Kaslarımız kalp kası, düz kas ve çizgili kastır. Kalp kası isteğimiz dışında çalışır, kalpte bulunur, hızlı çalışır, ömür boyu yorulmaz. Düz kasımız ise isteğimiz dışında çalışır, iç organların yapısında bulunur, yavaş ve düzenli kasılır, yorulmaz. Çizgili kas ise iskelet kası da denebilir. İsteğimizle çalışır, hızlı kasılır, çabuk yorulur. Burası ise kemiklerimizdir. Kemiklerimiz uzun kemik, kısa kemik ve yassı kemiktir. Uzun kemikler kol ve bacaklarımızda bulunan kemiklerdir. Kısa kemikler el ve ayak bileklerimizdeki kemiklerdir. Yassı kemikler ise kafatasındaki kemiklerdir. Burası sinir sistemimizdir. Burası ise dolaşım sistemi. Dolaşım sistemi vücut içerisinde bulunan tüm yapılara besin ve oksijeni göndermektir. Burası da dolaşım sistemidir. Dolaşım sistemi kalp, kan ve damarlardan oluşur. Burası ise sindirim sistemidir. Sindirim sistemi ağızda alınan besinlerin çiğneme yoluyla küçük parçalara getirilmesidir. Sindirim sistemi organları ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak ve kalın bağırsaktır. Sindirim sistemi yardımcı organlar karaciğer ve pankreastır. Teşekkür ederim.
Herkese merhaba, ben Serra. Bugün bir boyama etkinliği ile sistemler konusunu tekrar edeceğiz. İlk sistemimiz kas sistemi. Vücudumuzda bulunan çizgili kaslar hareket etmemizi, kalp kası yaşamımızın kaynağı olan kalbin hareketini, düz kaslar ise iç organlarımızın görevini kolaylaştırır. Sıradaki sistem dolaşım sistemi. Dolaşım sisteminin amacı ise hücrelere gerekli besin maddelerini ve oksijeni taşımaktır. Ayrıca atık maddeleri boşaltım organlarına taşır. Son sistemimiz sindirim sistemi. Sindirim sisteminin amacı ise yediğimiz yemeklerin, besinlerin, besin maddelerinin en küçük yapı taşlarına kadar ayrılması ve kana karışmasıdır. Karaciğer, mide, kalın bağırsak ve ince bağırsak.
Vücudumuzdaki sistemler: İskelet sistemi, dolaşım sistemi, <clears throat> derilerimiz, sinir sistemimiz, sindirim sistemimiz.